Merhaba arkadaşlar, bugün Tuana ve Ece Nur'un mandal tokalarını ve lip glosslarını gösteriyor. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim.
İkinci part, part iki.
Burada Part iki. Burada kalmıştık arkadaşlar. Bu da böyle bir lip balm. Böyle çok... <laughs>
Rengi
Rengini de bari göstermiş olalım. Aa, rengi çok iyi.
bir kere oldu böyle.
<laughs>
Bu var benimki, kapağı açık kalmış.
Bu da Ece Nur'unki.
Sen de onu al, al.
Şöyle bir renkte. Ay çok sürdüm bunu.
Arkadaşlar böyle. Şunun aynısı moru.
Bu da böyle.
Bu pembe, bu mor. Böyle.
Bu da çok güzel ama içinde bitmiş bunun.
Biraz.
Arkadaşlar ben şu an almıyorum. Çünkü neden? Bir sene sonra ailem bana zaten kendi paralarıyla almış.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Dur bekle, eyeliner çekeceğim kendime.
Biraz sonra çek çek hızlıca çek, bir şey olmaz.
Ay korkuyorum. Ya çıkmasa çıkıyor değil mi?
Çıkıyor vallahi çıkıyor.
Çıkıyor.
Melek olmadı.
Aa, çok kötü yaptı. Neyse.
Bir şey olmadı, bir kere oldu. Sudan geçiyor, sudan.
Şuradan geçiririz. Şimdi de düzenliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu kutusuydu.
A S M R yapıyoruz bunu.
Sığmayabilir. Ben gidip diğer kutuyu alıp geliyorum.
Sığmadı. Ay çok kötü oldu.
Arkadaşlar normalde bu kutusu.
Devam edelim.
Hepsini buna dolduralım olmazsa.
Al sen glossları götür.
Hayır hayır, hepsini buraya düzelim.
O zaman sığmaz ki. Hadi canım al bunları götür.
Bir dakika.
Şimdi tokalarımızı kutula, kutusuna koyalım arkadaşlar. Şöyle kalsın burada. Tokalarımızın kutusu da şöyle beslenme çantası. Al, bu benim tokam arkadaşlar. Benim tam on altı tane mandal tokam var. Ece Nurgil'in to üç kardeşinin toplamı benim tek başıma on altı tane mandal tokam var. Hepsine bir tomar para ödedim. Bu Azra'nın tokası arkadaşlar. Çok tatlı. En tatlı Azra'nınki. Şöyle koyuyoruz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bye. Gelecek.